yirmi bin nüfuslu bir ilçeden bir yerlere mesaj vermek istiyoruz birlik beraberlik içerisinde. Öncelikle buraya kadar zahmet eden bizim dostumuz, arkadaşımız, abimiz, büyüğümüz, Geleneksel At Spor Dalları Federasyon Rahvan Atçılar Binicilik As Başkanı Sayın Mustafa Küçük Meral. Buradalar, kendilerine hoş geldiniz diyorum. Bizim lakabımızla Kaşıkçı Hacı abiye. Kendisine teşekkür ediyorum bu kadar atlı at sevdalılarına buraya geldiği için teşekkür ediyoruz. Ben Mustafa Karaca abiye teşekkür etmek istiyorum. Değerli dostlar, on dokuzuncusunu yapıyoruz. on dokuz yıldan beri hiç üşenmeden, hiç bıkmadan, hiç hasta olmadan, hiç işim var gücüm var demeden on dokuz yıldan beri bizim bu yarışlarımızı organize eder ve kendisi gelir. İnanır mısınız? Biz misafir gibi geliyoruz. Bütün organizatörler duyur, kendisi de gelir, atının yaşını yapar. Ben teşekkür ediyorum Mustafa abi. Allah sizden razı olsun. Allah sizin sayılarınızı arttırsın efendim.
Sağ olun efendim, sağ olun.
Değerli dostlar, Sultan Mehmet'in, Fatih Sultan Mehmet'in çok meşhur bir lafı var. Türk olmak o kadar zor ki diyor, dünyayı karşına alman lazım. E, Türk, Türk'ü karşına almak o kadar da zor ki diyor. Yani Türk olmamak da o kadar zor ki Türk milletini karşına alman lazım. O daha zor diyor. Evet. Dünyada Türk'ün bir mücadelesi, dünyanın da Türk'le bir mücadelesi var yıllardan beri. Haçlı orduları geldi, İslam orduları diye adlandırılan Türk ordularını yenmek için yüzyıllar savaşı dediğimiz yüz elli sene süren savaşlar yaptı, Türk'ü yenemedi. Çanakkale destanı yazdığımız yerde dünyanın en modern devletleri geldi. En modern gemilerle, en modern silahlarla Türk'ün askerinin beş on gücü misli daha fazla askerle yenmeye geldiler, gene yenemediler.
Bunu istila ettiler. Dediler ki Türklerin elinde artık silah yok. Çok kolay paylaşırız dediler. Dedelerimiz, bacılarımız direnlerle, tırpanlarla çıktı. otuz Ağustos işte doksan dördüncü yılını kutluyoruz. Ülkemi kurtardık. Yine beceremediler. Ben birkaç yerde söyledim, dikkatinizi çekmek istiyorum. Türk'le hesabı olan düşman, Türk'le yaşadığında hesabını akıllı mantık gerekiyor. Akıllı mantık Türk'le göre hesap yapınca da hesap çıkmıyor. Niye? Çünkü Türkler çok iyi insanlardır. İşte bugün at yarışı yapıyoruz. Dünyada atı ilk defa ehlileştiren, emrinde kullanılan Türktür. Türk. Onun için bu e, yarışları yapıyoruz. Bu örf adetimizi devam ettirelim, bunları hatırlayalım diye bu yarışları yapıyoruz. Atçılık iki canlının bir bütün olması demektir. Böyle bir spor dalı demektir. Dünyada başka hiçbir yarışta iki canlının bir araya gelip de bir bütün olması yok. Evet değerli dostlar. on beş Temmuz'da bakla dünya bir türlü Türk'le giremiyor. Din kisvesi altında. Bunların imanını alırsak ancak yeneriz diye. Din kisvesi altında on beş Temmuz'da da bir deneme daha yaptılar. Ama gene akılla, gene mantıkla çalıştılar. Böyle yeneceklerini zannettiler. İşte bu ülkenin insanları öyle yürekli insanlar ki, öyle bir iman kuvvetleri var ki, öyle bir bütünlük beraberliği var ki aklılar durur. Onları da durdurdular, şaşırttılar. Niye biliyor musunuz? Kim ne derse desin, Türk'ün sarhoşu yere düşerken Allah diyerek düşüyor. Allah diyor yani sarhoşu. Onun için Türk'ün imanına hiçbir akıl yetmez. Siz hiç gördünüz mü? Ankara'da gökdelenin tepesinde altı tane genç çıkmış. Diyor ki diğer arkadaşı, ya ne yapıyorsunuz siz burada? F on altı geçerken atlayacağım üzerine, camını kırarım bari diyor. İşte bu akılla mantıkla yapılan bir şey değil. Onun için diyorum ki ben bu yarışta dünyaya haykırıyoruz buradan. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bizim bu yarışımızda Baş ödülünü Bursa Büyükşehir Belediyemiz koydu. Kendisi ben Tayyip Erdoğan efendim. Ben söyleyin ve bu müjdemi herkese haber verin diyoruz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Başaltı yarışında Osmangazi Belediye Başkanımız Mustafa Dündar koydu. Dedi ki Sayın Başkanım, atçıların hepsine selam söyle. Benim de o gün etkinliğim var. Biliyorsunuz biz de çeşitli sebeplerle Bursa'da at yarışı yapıyoruz. O dostlarımıza de ki ben bu ödülü on beş Temmuz'da ortaya çıkan Yiğit Başbakanımız Binali Yıldırım'a atfen koyuyorum. Bütün dostlarımıza selam söyle. Bu ülkenin kahramanlarıdır onlar dediler. Üçüncülük yarışını, ödülünü Yıldırım Belediye Başkanımız İsmail Hakkı Edebali dostumuz gönderdi. Sayın Hacıoğlu'nu da buraya vekaleten gönderdi Şemsettin abi. Dedi ki Sayın Başkanım, hani on beş Temmuz'da meclis bombalandı da kahraman bir adam çıktı, İsmail Kahraman Meclis Başkanı. Bütün milletvekillerini topladı da dünyaya bir mesaj verdi ya. Ben ödülümü ona atfen koyuyorum. Bütün atçı dostlarıma selamı söyle. Bu mesajı lütfen dedi. Kendimize buradan. Bir dostumuz, bir arkadaşımız yere geldi. Dedi ki siz at koymuşsunuz, ben katkı koymak istiyorum. Ne dersiniz? Dedim hay hay abi. Bir ödül koydu. Dedim ki abi baş, baş altı, büyük orta ödüllerini koyar. Küçük orta kaldı. Ya küçük orta ödülünü ben koyayım ama benim ismimi anma, hiç kimseye de söyleme. Ama bu ödülün adına ver, kimin adına ver biliyor musun? Hala özel harekatçı meşhur yiğit yedi. Komutana armasına Türk'ün ötü yılına gitmesi gelen yiğit adam vardı. O başçavuş, astsubay başçavuş Ömer Halis'in adını ben koyup onun adına verin, bütün hepsine benim selamım dedi. Şimdi de teşekkür ederiz kendisine. Evet dostlar, Allah'tan bu kadar. Hele şu günlerde anda ve Hakkari'de şehit olan askerlerimize de yad ediyoruz bu yarışı.
Bu yarışı Türkiye'de şehitlerine veriyoruz. Veriyoruz. Bu yarışı Türkiye sevdalarına veriyor. Bu yarışı Barlarına şehit bütün şehadet sahibi şehitlerimize yad ediyoruz. Onun adına veriyoruz. Bu yarışımızı yaparken bütün atlardan şey yaptım ilk defa. Hepiniz başımız, hepiniz bizim misafirimiz, hoş geldiniz. Ben başkan olarak ilk sizden bir ricada bulunacağım. Evet arkadaşlar, atlarınızı koştururken Türk olduğunuzu unutmayın. Atı denildiği zaman Türk ordularının düşman ordularının üzerine ok gibi nasıl fırlıyorsa atınızı öyle fırlatın lütfen. Atınızın dilini, atınızı ederken Türk ordularının Osmanlı'nın üç ya da yedi yüz yıl nasıl hakla idare ettiyse atınızı idare edin. Atınızı her baş kaldırışında dünyaya Türk'ün mesajını veren Türk ordularının, başkomutanlarının mesajını verirmiş gibi başını kaldırttırın. Atınızın ayağının yere her vuruşunda bu ülkenin düşmanlarını son yüz kırk yedi leşi gibi bu ülkenin düşmanlarını öldüren, bu ülkenin düşmanlarını kahreden Türk orduları ve ülkemizin mücahitlerinin düşmanın tepesine indiği gibi atınızın nalı toprağın üzerine insin diyor. Ve yarış bittiğinde dünyaya buradan bir mesaj verir gibi biz aramızda yarışırız, güreşiriz, mücadele ederiz ama asla kavga etmeyiz mesajını da burada dünyaya verelim diyor. Hepinize saygılar sunuyor. Hepinize tekrar hoş geldiniz, şerefler getirdiniz diyor. Orhaneli'nin selam ve saygılarıyla selamlıyorum. Selamun aleyküm, kolay gelsin. Hepinize başarı diliyorum. Allah yardımcınız olsun efendim.
Sayın Belediye Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Hemen ben de şunu arkasından ekliyorum. Biz peşimizdeyiz. Biz kimse sonuçtur.